Büyük düşünüyor, onun için evet diyoruz. Haydi bayrakları görelim Küçükçekmece. Yurdumda ezanlar dinmesin diye, al bayrak göklerden inmesin diye. Evet, evet, bin kere evet diyoruz.
AK Parti Genel Başkanı, Başbakanımız Binali Yıldırım geliyor.
Gelecek nesiller için tabii ki evet. Tek millet tek vatan için, toprağında yatan için, tüm ecdadın atan için tabii ki evet. Tabii ki evet. Temmuz'da şahitler için, kahraman yiğitler için, gaziler şehitler için tabii ki evet.
Taşı toprağı aşk ile yoğuran, yolları bölen, gönülleri birleştiren AK Parti Genel Başkanı, Başbakanımız Binali Yıldırım.
Bölünmüş yollar hayat kurtarıyor. Yolları böldük, hayatları birleştirdik. Yolları böldük, milleti birleştirdik. Yolları böldük, gönülleri birleştirdik. Yolları böleriz de Türkiye'yi böldürtmeyiz. Şehir hastanelerimiz, hızlı trenlerimiz, tünellerimiz, birbirinden önemli hizmetler. Evelallah. Gördüm, gördüm hükümetliler. Siz de hoş geldiniz. 81 ilimizin büyük aşamalar kaydederek ne hale geldiğini gördünüz. 15 yıl içerisinde Türkiye'yi 3'e katladık. En ücra şehirlerde yaşayan insanlarımızın bile kendini sahipsiz, yalnız hissetmediğini Allah'a şükür görüyoruz. Bu bizi hem mutlu ediyor hem de Türkiye'ye hizmet aşkımızı daha da arttırıyor. İstanbul'a bakın kardeşlerim, ardı ardına gerçekleştirdiğimiz büyük projelere bakın. Dünyanın hayranlıkla izlediği büyük projeleri İstanbul'da gerçekleştirdik.
Başakşehir'e bakın. İçinde bulunduğumuz bu İstanbul'un güzel ilçesine bakın. Nasıl da gelişiyor. Nasıl da hızlı gelişiyor. Hizmeti geçen herkese teşekkür ediyorum. Belediye başkanına teşekkür ediyorum. Ve Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. İstanbul'un Başakşehir yeni yüzü, aynası. Bütün bu hizmetleri sizlerden aldığımız destekle gerçekleştiriyoruz. Sizler şartlar ne olursa olsun her zaman yanımızda oldunuz, bizimle beraber oldunuz. Her seçimde evet dediniz. Değişime evet dediniz. Eminim ki yarın 16 Nisan darbelerden kurtulmuş bir Türkiye'nin başlangıcı olacaktır. 16 Nisan'da güçlü bir evet demeye hazır mısınız? Millet adına kararımız, millet için kararımız, geleceğimiz için kararımız, değişim için kararımız. Unutmayın, mesele memleket meselesi. Onun için sandıklara gideceğiz. Değerli kardeşlerim, İstanbul bize Recep Tayyip Erdoğan'ın emanetidir. İstanbul bizim göz bebeğimizdir. İstanbul'un her derdi bizim derdimizdir. 15 yıldır İstanbul'a, aziz İstanbul'a 130 milyar liralık yatırım ve destek yaptık. Birbirinden güzel eserleri İstanbul'a kazandırdık. Yedi tepeli İstanbul'a 7 dev eser yaptık. Başakşehir'de her doğan için bir fidan dikiyoruz. Devlet hastanelerini ve ek binalarını yaptık. Şimdi Türkiye'nin ilk şehir hastanelerinden birini Başakşehir'de yapıyoruz. Başakşehir İstanbul'un şifa merkezi olacak.
15 yılda beraber başardıklarımız ortada. İnşallah yarın 16 Nisan'dan sonra çifte bahar yaşayacağız. Çifte bahar. Ekonomi şaha kalkacak. İstikrara, büyümeye, değişime evet diyen Türkiye, inanın yatırımcıların göz bebeği olacak. Büyük projelerimiz daha hızlı bir şekilde tamamlanacak. Devlet engellerden kurtulacak, bürokrasi hızlanacak ve kazanan Türkiye olacak. Vesayet son bulacak. Milli irade hakim olacak. Artık hükümetleri Ankara'da otel odalarında değil, gizli kapılar arkasında değil, sandıkta siz kuracaksınız, siz karar vereceksiniz. 16 Nisan akşamı hükümette, mecliste netleşmiş olacak. Değerli kardeşlerim, önümüzde saatler kaldı. Yarın bu saatlerde oylarımızı vermiş olacağız. İnşallah vereceğimiz oylarla Türkiye bir daha 15 Temmuz'ları yaşamayacak. 15 Temmuz'un cevabı 16 Nisan'dır.
Türkiye'yiz. Teşekkürler Başakşehir. İşte Başakşehir, işte yarından itibaren Türkiye'yi aydınlık yarınlara götürecek ak kadrolar, güçlü başbakanımız.